Efendim geldik Beylikdüzü'ne. Kimler var kimler? Efendim sevgili Birgül Hanım ve gelini Hilal Hanım beklemekteymiş. Zil çalışıyor mu?
Çalışıyor Zuhal Hanım.
Çalıyorum. Aa, ne güzel telefon. Alo. Çiçekler falan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber Hilal,
Buyurun.
Hoş geldiniz Zuhal
Çok iyiyim,
nasılsın?
Hanım.
siz?
Hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Birgül Hanımcığım merhabalar, hoş bulduk, iyiyim.
Nasılsınız?
Merhabalar Özer ben.
Merhaba. Eşisiniz herhalde.
Evet.
İsmim Hilal Özmen Kılıç. yirmi dokuz yaşındayım. Üç buçuk yıllık evliyim. iki yaşında bir tane oğlum var. İsmi Mete Aras. Laboratuvar teknisyeniyim. yedi aydır oğlumla ilgileniyorum. Kendime güveniyorum. Elimin lezzetine güveniyorum. Biz kazanacağız.
Ben Birgül Kılıç. kırk iki yıllık evliyim. elli sekiz yaşındayım. dört çocuk annesiyim. üç kızım, bir oğlum var. Gelinimin yemeklerine güveniyorum. İnşallah hepsini çok güzel yapacak ve yetiştirecek.
Büyük ödülü alırsak biraz borcumuz var. Onun için kullanmak istiyorum.
Hilal kendine düşen beş bin lirasını alsın. Kendisine ne yapıyorsa takım alıyor, ne yaparsa yapsın. Ben de kocasının borcunu ödeyeceğim. Oğlumu yani. Tekrar hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Tekrar hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz vallahi, sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Ne cici gelin Hilal.
Teşekkür ederim.
Ay kaç yıllık gelinsin?
Üç buçuk yıllık.
Üç buçuk yıllık.
Evet.
Yeni sayılır Özer Bey.
Evet yeni.
Değil mi?
Evet yeni.
Burası kimin evi bu arada?
Kayınvalidemin evi.
Sizin eviniz Birgül Hanımcığım.
Benim evim, evet.
Sen yakın mı oturuyorsun?
Avcılar'da oturuyorum ben.
Avcı, e yakın sayılır Beylikdüzü Avcılar.
Yakın sayılırız. Evet. Evet.
Evet.
Tam olması gerektiği kadar bir mesafe var Hilal.
Bence de.
O sınırı aşmıyoruz.
<laughs> Değil mi?
<clears throat>
<laughs> Bence de o sınırı aşmıyoruz.
Yok, gerçekten. Yani gelinin kay-, kayınvalide ve kız, anne, yani kızlarım da ben öyle düşünüyorum. Biraz böyle <laughs> yani böyle hep aynı yerde olmasınlar.
Ama gitsin benim başımı dinleyeyim, kafamı dinleyeyim artık yıllardır diyor. Aa yeter. Hatta Avustralya'ya taşınsınlar.
Tabii. Çünkü o kadar değil.
Arkadaşlar gelin. Evet.
O kadar değil.
<laughs>
Fakat şöyle biraz bir minibüslük bir mesafe iyi gerçekten.
Mesafe iyidir. Doğru söylüyorsun. Hakikaten mesafe iyidir.
Evet.
Yani
Herkesin kendine göre bir alanı olacak.
Evet, sınırlarımıza
Hatta aynı evin içinde bile.
evet.
Değil mi Özer?
Ya sıkıldığı zaman hemen çıkıp o bana gelecekler.
Aynen öyle.
Ben ona gideceğim. Bir mesafe olmalı.
Ne kadar doluymuşsunuz bu konuda. Hala onunla ilgili konuşuyoruz. <laughs> Oysa ki ben şeyi soracaktım. Özer'le Hilal nasıl tanıştılar? Hikayenin başlangıcına dönelim ve Özer sendeyiz.
Şimdi biz aynı hastanede çalışıyorduk Zuhal Hanım.
Aynı hastanede. Ne iş yapıyorsunuz?
Evet, aynı hastane.
laboratuvar teknisyeniyiz.
Aa çok güzel. Laborant mı derler?
Evet, laboratuvar.
Laboratuvar.
Oo ikiniz de.
Ama bu süre içerisinde biz e, hiç merhabamız olmamıştı kendisi.
Aa.
Aynı laboratuvarda.
Bir beş ay kadar hiç kimse de tanıştırmadı bize.
Allah Allah.
Yeni bir çocuk başlamış. Kim? Görüyorum. Boylu poslu.
Bu çocuğu.
<laughs> Yakışıklı ama böyle biraz havalı.
Allah Allah.
Aramızda yoktu yani. Hani tanıştıktan sonra da aramız yoktu.
Yok.
Pek evet aramız yok.
Sevmiyorduk da birbirimizi.
<laughs>
Öyle bir durum var.
Bir merhaba.
Aslında biz niye evlendik onu da bilmiyoruz diye. <laughs>
<laughs> Yok, ilk tanıştığımız zaman e, bir negatif elektrik almış ben ondan.
Yapma ya.
Ya evet, bir merhaba merhabamız var.
Çok enteresan.
Sadece o kadar.
Büyük aşklar nefretle başlar misali.
Aynen öyle.
Evet.
E sonra?
Daha sonrasında ben hastaneden ayrıldım. İstifa ettim, gittim.
Aa.
Başka bir hastane.
Bak.
O süre zarfında zaten biz çok birbirimizi sevmediğimiz için öyle bir arkadaşlığımız da yok.
Aman iyi ki gitti be. Ma her sabah her sabah suratını çekemezdim diye.
Hilal de istifa etmek zorunda kalıyor çünkü Ankara'ya gidecek. Çünkü Ankara'da ailesi.
Aa, yollar ayrılıyor.
Evet.
Benim ailem Ankara'da yaşıyor. Benim kız kardeşim buraya atanınca onunla beraber gelmiştim.
Ankara'ya da selamlar, sevgiler.
O da evlenme kararı alınca dedim ailemin yanına geri döneyim.
Ha. Ben de geri gideyim ailemin yanına mantıken.
Evet.
Kendi aralarında bir veda partisi düzenlemeyi organize etmişler.
Evet.
Beni de aradı.
Ama ben değil. Ben değil.